Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Like olmayı unutmazsınızdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun açıldı. Ee, vardı. Umarım arkadaşlar beş like. Ee, buradan bir beş like bekliyorum. Şimdi açıldı. Oha! Burada nasıl oynayacağız arkadaşlar? Oyunda lag var. Şi, şimdi bunu tanıyor musunuz arkadaşlar? E-Sport. Üstüne çıka çıka mı oynayacağız? Bakalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Üstüne üstüne çıka çıka mı oynayacağız yani? Ya çok zor. Aslında iyi arkadaşlar, burada saklanabilirsiniz. Ve zor. Sanki labirent oyunu. Biraz labirent oynayalım lan. Çoktandır labirent olmuyor. Bu arada arkadaşlar kayıt az olabilir. Ee, çünkü lan ben onu bayılttım, o da ben, o da bayıldı. Arkadaşlar biliyor musunuz nasıl oldu? Ben ona R P G attım. R P G ile kendimi öldürdüm. Hem de o da yaralandı. Ya bu nasıl bir şey lan? Lag var. Laglı oyun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ikimiz öleceğiz. Görüyorsunuz. Ya ki, arkadaşlar ben öldürdüm ya kendimi. Lan nereye gidiyor lan bu? Öldü. E. Benim leşim nerede? Lan benim leşim. O benim leşim değil mi? Ya o benim leşim değilmiş. Ölmemiş. Ya ölmemiş arkadaşlar. Ya bu nasıl bir oyun? Ölmemiş. Oha! Tehlikeli. Tehlikeli oyun. Oha, nereye düştük? Tırın, tırın içine düştük. Allah, nereye sıktım?
Hop. Hop. Şuradan adam şurada, şuralarda da olabilir. Bakın şuralarda. Henüz adam yok şu anda. Ben biraz buralara gideyim. Belki de şuralara düşmüşler. Bu arada adam yok. Çok tehlikeli olabiliriz. Buraya geldik. Şurada bir köprü var arkadaşlar. Bakın şurada işaretlediğim yerde. Orada bir tane e, köprü var. E, köprüde de çok adam oluyor bilirsiniz. Ve köprü gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar bastı, tamam. Köprünün yanında. Ya vuramadım. Kimse bana yardım etsin. Yardım et. Hayır. Öldük. Arkadaşlar. Ben bu köprüye atlayacağım. Bütün adamları öldüreceğim. Hazır mısınız? Şuraya atlayalım. Bakın arkadaşlar köprüye düştük. Gördüğünüz gibi e, adam çok. Ve şuralarda adamlar var. Köprüye gelmek istiyorlar. Bizim adamlarımız tutmuş. Aman Allah'ım. Adamlar <gasps> R P G'nin kendimi vurdum ve öldüm. Ya öldürdüler beni. Bu arada dehşet bir maçın karşısındayız. Bu, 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 bu. Atladık. Ee, şu, şuraya atlayalım. Bak bu dördüncü numaranın yanına atlayalım. Ee, burada çok adam vardı en son. Yaralanmışlar hem de. Geliyorum oraya. Bekleyin, bir sabrınız olsun. Ölmeyin. Oho, seni bulana kadar. Hemen bulmalıyım seni. Orada mısın? Hayır ben sen... Hayır, yine kendimi vurdum ya. <laughs> Kendimi vurmak. Kendimi vurmak bölümü yaptık bugün. Ya. Ya yere düşerken yine kendimi vurdum. <laughs> Neden kendimi vuruyorum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu göğe vurdum. Ondan sonra da kendimi yaraladım. Vur. <laughs> Vur beni, vursana. Tamam, öldüm. <laughs> Arkadaşlar oyundular bu arada. Göğe vurdum, kendimi öldürdüm. Kendimi veda edeceğim. Bu oyunda kendimi veda edeceğim. Ben buraya düşüyorum yine. En tehlikeli bölüm budur ki ölmektir. Şuralara hemen airdrop düştü. Bakın şuralar. Ama ben airdrop tarafa gitmiyorum. Zaten orada adam yok. Adam var. Adam var arkadaşlar. Öl! Hayır! Hayır öl! Öl! Ben yine öldüm. Ben yine öldüm. Ben ne zaman leş alacağım? Ya kimse bana yardım etsin. Hiç kim bana yardım etmiyor. Ya kendimizi veda ediyoruz. Feda. Ya kimse bir yardım etmiyor mu ki? Öldük arkadaşlar. Öldük. Gör ne hallere düştük. Ne hallere düştük. Yine öldük. Kendimi öldürmek bölümü oldu. Buradaki öl. Arkadaşlar bu sefer ama leş alacağım. Oyun bitmesin. Ne olur bitmesin. Çünkü az kalmış. Ne olur bitmesin oyun. Bir tane vurayım. Hiç olmazsa bir tane leşim olsun. Ne olur Allah'ım bir tane leş yapayım. Ben çok noob adamım biliyorum. Noob adam olmuşum. Kendimi noob diyor. Lan gelen gelsin. Bir tane adam öldürmek istiyorum. Aha şurada adam var diyor. Ee, neredesin? Alo. Aha gördüm. Sakin. Sakin. Sakin ol. Allah'tan bir tane adam öldürdüm. Öl. Arkadaş üçüncü olduk. Bir tane adam öldürdüm, üçüncü olduk. Huy! Huy! Arkadaşlar beni kimse yardım etsin. Bu nasıl adamlar lan? Kötü adamlar lan. Oho! Bir tane leş aldım, o nasıl öldüm? Hadi be, en azından ikinci ya da üçüncü olalım be.
Şu atlayalım köprünün yanına. <sighs> Arkadaş köprüde biliyor musunuz neden adam oluyor? Çünkü e, biliyorlar ki orada adam olması ve orada ölmesi. Ve oyunun sonu çatıyor. Hayır, dördüncü olduk mu ya? İyisiniz ya, yazıkını alırsın. Lan nerede lan? Lan çağırın beni. Geliyorum. Nereden vurdu lan? Lan buradan mı vurdu? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Belasın mı? Bela. Bela gücü. Al. Oo, yaraladım. İşte bu. İşte bu, orada ölecek. Ama ölemedi. Arkadaşlar dördüncü olduk. Ve en noob kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, güle güle, bay bay. Bu arada arkadaşlar en az beş like. Güle güle.